Espressonuz.
Yakıllık olsun diye söylemiyorum.
Tabii herkes gitti, ben soracağım sana, sen iç. Afiyet olsun.
Sağ olun, sağ olun.
Şöyle bırakayım.
Efendim sebebi ziyaretimiz malum.
Ay neydi sebebi ziyaretiniz, ben unuttum ya.
Kız istemeye geldik Deniz Hanım.
Ha öyle miydi? Doğru doğru tabii.
Abi uzatmasana hadi.
Görmüyor musun? Lafı ağzıma tıkıyor benim ya.
Abi tamam.
Neyse. Efendim gençler birbirlerini görmüşler, sevmişler. Sevgi çok önemli bir şey. Tabii çok eskilere dayanıyor onların sevgisi. Biz hepimiz de biliyoruz. Şimdi bu tabii bize ne olur? Tabii insanlar birbirini bu kadar seviyorsa destek olmak düşer. Şimdi evlilik çok önemli bir müessese. Evlilik çok önemli bir müessese ve gençler evlilik bu müesseseye dahil olmalı. Bence yani benim görüşüm bu. Bunları söylemem lazım ama. Şimdi Fırat Kazan benim kardeşim. Geleceği çok parlak bir çocuk. Önü açık. Kardeşim diye söylemiyorum. Yani en kötü ihtimal zaten arkasında her zaman ben varım. Ki kolunda altın bileziği de var. Bankacı. İngilizcesi de olduğu için dünyanın her tarafında iş bulabilir. Bak biz öyle değiliz. Biz Türkiye'de güçlüyüz sadece.
Ya ben şeyi soracağım. Oğlumuzun sigortası var mıydı?
Ee, en üst kademeden ödeniyor bildiğim kadarıyla.
Yok, iş bitti ya, işten ayrıldı ya, hani belki kesmişlerdir o bakımdan.
Ben isteğe bağlı prim sistemine geçtim Deniz. Kesmediler.
Heh, iyi o zaman, önemli.
Evet.
Bu zamanda.
Çok fazla şey yaptık, dallanıp budaklandırdık. Mevzuya gelelim. Biz Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızımız Narin'i, oğlumuz Fırat'a, kız kardeşleri Şadiye Hanım ve Deniz Hanım'dan istiyoruz. Oh!
Oh.
E yani tabii cevap vermek Deniz ablama düşer.
Ay, ay yoruldum ya. Ay ne zor işmiş bu be. Öf. Ne yapalım bari? Adet yerini bulsun, tamamlayalım olayı. Bir de kızımıza soralım değil mi?
Allah Allah.
Ee, Narin canım, oğlumuz Fırat'ı istiyor musun? Evet mi? Ha?
Ya tamam yeter. Evet dedik, kaç kere diyeceğiz, uzatmayın. Tamam yeter işte, evet ha.
Verdim gitti. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Hay Allah'ım ya.
Yani Deniz ha.
Teşekkürler.
Ya gerçek mi bu? İnanamıyorum, her şey çok güzel gerçekten.
Bitmedi. Daha nişan yüzükleri var. Durun ya. Heyecanınızı saklayın biraz.
Ah, kurdele keseceğiz.
Ay inanmıyorum.
Şadiye makas. Kurdele keseceğiz.
Hadi bakalım. Hayırlı olsun efendim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ver ver. Gel beraber keselim Sermet Bey. Of. Haydi bakalım hayırlı uğurlu olsun. Hı?
Evet ya, sonunda başardık, İnanmıyorum.